<laughs> Dedim ne oluyor amına koyayım. Güzeldi güzeldi güzeldi. Bundan sonra bir video var, sonra oyun. Ya açacağım kasa. Oğlum siz deli misiniz siz? Erken mi doğdunuz ya? Bir sakin olun ya.
Eray.
Ne aceleniz var ya? He.
Bro sen benim izleyicime laf atmışsın. Kendikine tatlı demişsin ama özelden bir klibini attım, izle.
Umurumda değil. Bu ne? Tamam. Aldık dozumuzu da hocam. Neredeydim ben? Buradaydım. Go.
Söyler misin? Hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir.
Al da bir tane düşmesin. Siktir ol gel.
Ya ne olur vallahi çok seviyorum. Yemin ederim çok seviyorum ya. Ne olur bir kere gelsen ya. Bir şans daha istiyorum sadece. Vallahi bir şans daha istiyorum sadece ben senden ya. Evet, evet. Gel. Gel konuşalım. Gel konuşalım. Başka bir şey istemiyorum ya. <laughs> Ne olur ya.
Ya bu adama ne oldu? Bu adam ne yapıyor ya? Oğlum harbi bak ben psikoloğa falan yani gidersem bundan korkuyorum ya. Ben kendimi sigma olarak görüyorum mesela. Böyle derse harbiden bana yani. Aynı böyle olur bende. Konya. Geldi.
Aşktan yana gülmedim ben seni niye götten sikmedim.
Bakalım. Hepsi lan kitap bile pastaymış. Ben üstündeki kalem pasta sanıyordum, kitap da pastaymış.
ALS hastalığı için Kenan Süslü sana meydan okuyorum kardeşim.
Neymar mı be?
He, vermek istemiyorsan da verme kardeşim, eyvallah. He. Bana bir işin düşerse o zaman görürüm ebenin amını, bak ne yapıyorum sana. Verme anasını satayım. Verme.
Safkanlar box içinde. Start verildi, Kelebekler Vadisi koşusu başladı. 6 numaralı White 5 boy kadar.
Benim ağacımdan incir mi koparıyorsunuz lan? He? Ya.
Asiktir.
But you can't do this to me. I started this company.
Just kill me already. I'm a villain, not a monster.
Bak böyle bir senaryo yok ama ya.
Peki bu kadar sevilmeni neye bağlıyorsun?
Mesela ben tek osurukla koğuşun %90'ını uyandırdım.
Saygı, ben bir tık daha izlerim aga.
Fotoğraflarda kaslı çıkmak isterseniz bunları deneyin.
Tamam.
İlk adım ayağını yan yap.
Tamam.
Yaptın mı?
Yaptım.
Şimdi kafanı çevir.
Tamam.
Şimdi siktir git en yakın spor salonuna.
Tamamdır. Doğru söylüyor adam. Ülke eleştirip Türkiye'de yaşamak istemiyorum deyip aldıktan sonra yabancı biri Türkiye'ye laf söylüyor. <laughs> Harbi böyleyiz biz de amına koyayım ya. Ama biri bir şey söyleyemez hocam. Biri bir şey söyleyemez ama.
Biz söyleyemiyoruz.
Biz söyleriz. Ha, aynen kanka amına koyayım he.
Baba yorgun. Baba üzgün. Baba yine yalnız.
Baba ananı sikeyim.
Baba anamızı.
Gelsin bakalım. Aa.
Yapma kardeş, yapma. Düşme. Düşersen
Bu ben amına.
Her gün Eray'a yaptım uyarı amına koyayım.
Yapma ya. Çok pahalı ya.
Buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü.
Emine laf mı geldi orada?
Oh no,
Çok kötü ya bu.
This can't be.
Şakanızı yapın bakalım bir. Eyvallah canım, eyvallah eyvallah.
I thought bone paperclips would be cute.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba.
İyiyiz anneciğim. Tebrik ediyoruz oğlum. Tebrik ederiz.
Adamsınız.
Adamsınız.
Ulan ya. Dur reklam mı bekleyelim hadi bakalım. Ulan ya. Oğlum şu kanala abone olsanız 10 TL lan. Bir şey de değil amına koyayım yani. Bir şey de istemiyoruz yani ya. 10 TL lan. Hadi bakalım.
Lan sen oğlum chat'teki kızları sadece... Sen... Lan! Oğlum bu benim kız kardeşim!
Vay. Vay.
Oh my gosh. What do I do? Sana matematik
Düşünsenize 2020 yılında doğan biri 80 yaşına geldiğinde 3000 yılını görebilir. Evet.
öğreteni sikeyim. Altı.
Evet.
Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Düşman dedi bizim bu akşam dedi anamızı sikecek dedi. Olamaz, olamaz, olamaz. Fatih dedim kafana takma. Siz zaten o senelerde
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin. Ne yapayım yani?
Faster! I gotta go fast.
Aha geldi.
Mustafa Kemal'e getiren adama kurbanım.
Ben getirdim anne, Mustafa Kemal kalitenin adresi.
Baba.
You've been charging your phone for the last 3 hours, but it wasn't even plugged in.
Oh, I got this.
Ne güzel oyun lan.
No, I got it.
Tolga Bey Lüleburgaz il olsun diyor.
Gülmekten altıma edeceğim ama sanki hafta sonu banko maçlı kupon veriyor. Bakalım.
Başkanım
Lüleburgaz il olması kuvvetli muhtemel.
Hocam varsa bir iki kupon da alalım biz.
Artvin Ahravi'den Başkanım.
Bandırma. Bandırma il olabilir bak. Balıkesir Bandırma var.
Eray kupon. Asiktir. Ya kanka şu Ronaldo'nun videolarını gördükçe sanki kendi derdim yokmuş gibi bir de Ronaldo'yu üzülüyorum amına koyayım ben ya. Oğlum niye böyle oldu ya harbiden? Vallahi üzülüyorum adama ya.
Bu arada ben de giderdim bakmaya.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and
Bakılır yani ona.
Bir filiz eğer açmak isterse dağları taşları delerek.
Git her şeyde romantizm.
Toruko ses veredatta komini fena sikerime. Shit süreyi suruna ya. Shit süreyin adamı. Hacı bosire ya. Koko de hizmet de boş değmez. Omaye ve koko da shit süreyi des. Sono toki şimin no maye de hazukashi itte ya.
Çok duymuştum adını ama tadı bir başkaymış. Vallahi başkaymış, billahi başkaymış.
Bu Baran amına koyayım bizim. Bizim Baran da var.
Amcam Optimus Prime'ın hayrına yaptırmış oldurduğum Otobot Camii satılıktır. Decepticonlar hariç herkes arayabilir. Sadece ciddi alıcılar.
Asiktir. Bu adam aynı ben ya.
Bana çok benziyor lan Eray.
Harbi bu adam bana benziyor ya.
Nerede var acaba?
Hayır ya. Makaraya ufak bir ara, şimdi ödül zamanı. Ödül olsa ne olacak?
I am not trying to seduce you.
Dertlerimi
Would you like me to seduce you?
Talk to me.
Stop flexing your muscles, Jordan. You look like a fucking imbecile.
Fortnite, go solo. Fucking that bitch, I'm gon' slow mo. Walk you like a dog. Walk you like a dog.
Ya bakma, göz temas kurma ya.
I'm chilling, I'm good, I'm kicking back and I'm good. Whatever you take, baby, if that's what you like, I do it. Pick me, I step into your dungeon, I pride.
Bizim Baran'ın çektiği videolara benziyor bak.
Look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful.
You know, I've realized that I'm probably just perfect and it's everybody else around me that's got issues.
Oğlum bu ne ya?